Bağırsak enfeksiyonu bakteriyel, viral, paraziter bir takım mikroorganizmaların ya da bunların oluşturduğu bir takım toksinlerin vücuda alınmasıyla bağırsak florasında oluşturdukları etkiler nedeniyle ishal, karın ağrısı, bulantı, kusma, ateşle seyreden bir hastalıktır. Aynı zamanda bu hastalığa akut gastroenterit dediğimiz bu basit bakteriyel bağırsak enfeksiyonu tablosu kısa tahlillerle ve hızlı bir şekilde tedavi edilebilir. Hemogram, CRP ve gayta mikroskopisine bakılarak hızlıca tedavi edilebilir. Yalnız hastanın kronik hastalıklarının varlığı ya da kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi tablolar da beraberinde eşlik ediyorsa romatolojik hastalıklarda hastada oluşabilecek bu sıvı elektrolit dengesizliği nedeniyle hastada ölümcül organ hasarlarına neden olabilmektedir. Bu durumda hastaların daha ciddi bir şekilde ele alınıp tedavi edilmesi gerekmektedir. Onun dışında ishalleri ya da bu bakteriyel bağırsak enfeksiyonunu akut ishal gibi düşünmemek gerekir. Bunlar bazen süresi uzayabilir ya da niteliği değişebilir. Biz bunlardan basit bakteriyel bağırsak enfeksiyonu gibi düşünürken mide kanaması, çünkü o da ishal şeklinde, melena şeklinde ortaya çıkıyor ya da kolon tümörleri, rektal tümörler ya da inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz ülseratif Crohn gibi rahatsızlıkların da teşhisini ortaya